Herkese merhabalar. Bugün balkonda dikenler taçlarına giriştim arkadaşlar. Ee, şu büyük saksımın içerisinde üç tane diken tacımın hepsini bir araya ekip böyle aranjman şeklinde balkonda bakıyordum. Ee, iki yıl kadardır da o saksımın içerisine bakıyorum. O çok büyük otuz litrelik kocaman devasa bir saksı. Onun içerisinde ilk önce benim, e, çok uzun yıllar öncesinde yetiştirdiğim begonvilim vardı. Böyle bir buçuk metreyi geçen boylu bir begonvildi ama maalesef onu kaybettim. E, ara ara onun içerisinde ben sebze, domates, biber yetiştiriyorum. Bazen işte sardunya saksısı yapabiliyorum. En son iki yıl, bir buçuk iki yıl kadar öncesinde de bu dikenler taçlarımın saksı değişim zamanı. O da öyle boştaydı. Dedim ki bunların hepsini onun içerisine toparlayayım. Böyle bir aranjman gibi kocaman olsunlar, hani gelişsinler istedim. Güzel de gelişmeye başladılar. Ee, bakım yaparken bir dedim ki hadi bir değişiklik olsun. Onların bir saksı değişimi yapayım ben. Oradan çıkartayım. Birazcık da böyle balkonda aslında kendime yer açma çabası diyebiliriz bunu arkadaşlar. Çok çiçeğim var. Çok çoğaldım. Ee, biraz fazla kalabalık olmaya başladı. Hani balkonu temizlerken, yıkarken vesaire bana çok engel olmaya başladılar. Dedim ki birazcık bir e, değişiklikler yap, değişiklikler yapmam gerekiyor. Onu oradan kaldıracağım. Küçük balkona koyacağım. Artık içerisinde ne olur ne biter bilmiyorum. Böyle dönem dönem değişimler yapabiliyorum. Şimdi efendim önden ben başladım. Oradan çıkarttım buraya. Bu saksıya da aslında para ağacı ekeceğim demiştim bir videomda, hatırlayanlar olacaktır. Hatta o videodan sonra aslında para ağacı değil de dedi, dedim ki ya sardunya alayım ya da karanfiller alayım. Böyle birkaç renk karanfil de güzel yakıştırmıştım onun içerisine ama sonra işte bu dikenler taçlarıma kısmetmiş. Böyle birazcık da böyle dursun yani, hani biraz da bu şekilde olsun. Ben de yakıştırdım da bir güzel de geldi gözüme. Bunun içerisine iki tane diken tacımı ektim. Ee, böyle bir kırmızı, bir tane de işte krem rengiyle beyaz arası bir renk bu arkadaşlar. Tam soft beyaz değil. Ah, bir tane de böyle güzel sarı almak e, var içimde diken tacı. Bakalım. Hep ama yani hem azaltacağız diyorum hem de böyle daha halen de aklım alamadıklarımda yani gerçekten nasıl bir maymun iştahlıksa bu bendeki de bilemiyorum ama pek çoğumuz da aynı fikirdeyim. Bu da Hollanda milisi arkadaşlar. Bunu da Migros Market'ten almıştım yıllar yıllar önce. Bunların çiçekleri çok güzel, kocaman büyük büyük oluyor. Bakmayın tabii şimdi bu kıştan çıktı. Bir de tabii bunun çiçekleri normalde daha böyle uçuk pembe gibiydi. Ben aldığımda öyleydi ama zaman içerisinde balkonda böyle full güneş aldıkça rengi böyle koyu pembe oldu. Şimdi bu saksıyı ona da ben ayarladım. İşte buna da aslında böyle çok güzel uçkun pembe bir sardunya alıp ekme geçen yıldan bu yana hep içimde kalmıştı ama dedim ki diken tacını ekeceğim ona. Şöyle bir tane de sineklik tülü kestim. Onu da sizin de aklınızda bulunsun. Bu toprak altından akmasın diye koyacağım şimdi. Çünkü çok büyük bir drenaj deliği var. Şöyle yapıyorum ben hemen.
Bu şekilde topraklar böyle akıp gitmemiş oluyor. Evet, şimdi onu dikerken de sizle birlikte yapayım. Bunları önden ben diktim. Şöyle dedim ki bu ikisini bir araya dikeyim. Yani oldukça da sığdı. Böyle saksıda hani dolu dolu olsun istedim görüntüsü. Bunlar şimdi bakmayın kıştan çıktılar. Ee, birazcık tabii yaprak döküntüsü yaptılar. Ama toparlanıyorlar. Dikenler taçları beş yıldır bakıyorum arkadaşlar. O kadar e, aslında kolay bitkiler ki. Bakın bir sürü alttan yeniden filizlenmeye başladı. Kışın yapraklarını tabii ki de döküyor soğukta. Ama ilkbaharla birlikte tekrardan yapraklar çıkmaya başlıyor. Emin olun ki bu da aynı şekilde çıkacak. Çünkü önceki yıldan da tecrübem var bu şekilde. E, şu ilk aldığım yıllarda tabii çok hassas denilmişti. İçeride baktım. Evet, içeride de bakılıyor ama e, dışarıda da vallahi hiçbir şey olmuyor. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Bu kışta inanılmaz sert bir kış geçirdik. Yani eksi beş dereceye kadar düştü. Kar, dolu, fırtına, her şey hiç hep böyle açık balkondaydı. Hiç bana mısın demedi. Hiç de bir şeycik olmadı. Başka da hiçbir sıkıntısı yok. Çok da rahat bakılan bir sukulent kaktüs arası bir bitki arkadaşlar. Ama çok da sevdiğimiz, sürekli her dem üzeri yaz kış çiçekli olunca da böyle gözde bitkilerimizden oldu bizim. Gerçekten ben çok seviyorum. Bulursam böyle tatlı güzel koyu sarı da almak istiyorum. Sarı demişken de sarı kalanşom. O da böyle rengi gitgide turuncuya doğru dönmeye başladı. Şurada da misler gibi, bunlar da tam böyle bir bahar. Çok çok tatlılar böyle. Şimdi ben telefonu sabitleyeyim. Onun dikimini sizlerle birlikte yapalım. Şimdi bu güzelliği de buraya dikimini sizlerle birlikte yapalım. Şöyle ben birazcık toprak şöyle koydum yarıya kadar. Üzerine birazcık da solucan gübrem vardı. Ondan koydum. Gübrem de kalmadı. Gübre de almam gerekiyor. Biraz solucan gübresi, biraz da yanmış koyun gübresi alacağım. Benim en çok kullandığım iki gübre. Bana en çok sorulan soru da odur. Gübre olarak ne kullanıyorsunuz diye. Yanmış koyun gübresiyle solucan gübresi alıyorum arkadaşlar. Genellikle de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çiçek satış dükkanı olan bahçe marketlerden ben hep alışverişimi yaparım. Ee, Sarıyer'de oturduğum için de bana Sarıyer'deki şube çok yakın. Hatta şimdi bahar mevsimi Emirgan'daki şube de açıldı. Oradan da alıyorum. O çok yakın bana çünkü. Sık sık da Emirgan Korusu'na gittiğim için arada uğrarım. Orası genellikle ilkbaharda açılır, mevsimlik. Şimdi tam böyle lale zamanı. Lale bahçelerinin sergisi oluyor. Çok güzel laleler. Dükkan da orada şu anda açık. İstanbul'a gelen arkadaşlar varsa bakabilirler. Çok da kaliteli, güzel oluyor. Şimdi birazcık da sardunya almaya çıkacağım. Birkaç tane de sardunya yine alayım istiyorum balkona.
Şöyle. Bence gayet de güzel oldu. Hani tebdili mekanda ferahlık vardır derler ya. Bir bunlar sanki böyle bir ferahlık hissettim ben. Yani istediler böyle bir yer değişimi yapmamı sanki. Bugün dedim ki hadi bu güzel diken taşlarımın saksılarını değiştireyim. Yani bütün bir kışı açık balkonda geçirdiler arkadaşlar. Yani bir de hakikaten bu sene güzel sağlam böyle bir soğuk <clears throat> pardon soğuk ve yağmur oldu. Hiç de bir şeycik olmadı vallahi. <clears throat> Çok pardon. Hava da o kadar böyle değişik ki İstanbul'da. Birkaç gündür böyle bir çöl havası, çöl tozu geldi. Sapsarı böyle her taraf. Biraz sonra da balkonu da bir yıkayacağım. Evet. Şimdi yeni diktiğim için bunlara da su vermeyeceğim arkadaşlar. Bugün değil yarın sulamayı düşünüyorum. Böyle çok hafif bir toprak nemlensin diye böyle hani altından çıkacak şekilde sulamayacağım. Çünkü yeni ektim daha. Ee, ama kupkuru da bırakmayacağım. Ama bugün değil. Bir sonraki gün suyunu vereceğim. Onu söyleyeyim. Hani neler yaptığımı anlatıyorum sizlere. Bir de ben dikkat ederseniz bir bitkiyi ekerken, yani saksı değişimi yaparken böyle baskı uygulamıyorum. Hani toprağa şöyle şöyle bastırmıyorum. Hafif şöyle bir oturtturuyorum onu. Şöyle diplerine hafiften bir baskı uyguluyorum. Toprağa tutunabilsin, hani toprak çok hava almasın diye. Bazı arkadaşlar sanırım bitkiyi değişim yaparken o hususu atlıyorlar. Çok aşırı derecede kök boğumuna baskı uyguluyorlar. Bu sefer de kökler ezilip kırılmış oluyor. Ee, o da bitkide bir problem yaratıyor bence. Hani hemen yapraklarını söndürüyor, böyle aşağı doğru süzüyor. Özellikle salon bitkilerinde çok olur bu. Hani bunlarda o kadar olmaz. Ee, salon bitkilerinde birazcık daha dikkatli saksı değişimi yapmak gerekir. Vallahi gerçekten bu dikenler taçları son yıllarda moda çiçeklerimizin arasına girdi. Hani ilk birinci sıraya neredeyse oturdu diyebilirim. Gerçekten bakımı zahmetsiz, isteğini anladıktan sonra çok çok güzel e, bakılıyor. Böyle çok aşırı nazlı niyazlı da bir bitki değil arkadaşlar. Yani dediğim gibi bakın açık balkonda bakıyorum ben yaz kış, hiç içeriye almıyorum. Sadece dediğim gibi en fazla yaprak dökebiliyor.
O da hani bu kadar işte döküyor. Ve yine hemen akabinde böyle ilkbaharla birlikte tekrardan yapraklanmaya ve çiçeklenmeye başlıyor. Şimdi şöyle kısacık anlatayım. Hani zaten hepimiz biliyoruz ama e, dikenler taçları suyu aslında seviyor. Çok kupkuru suyu toprağını bırakmamak gerekiyor. E, toprağın nemli kalırsa çok daha mutlu oluyor. Hatta ben yaz aylarında e, üzerlerine su da püskürtüyorum. Bu yapraklarını güzelce yıkıyorum. E, sulanmaktan, nemden çok hoşlanıyor. Bunlar çünkü yarı tropik de bitkiler benim e, araştırdığım, öğrendiğim kadarıyla. Ah, ellerim tırnaklarım da mahvoldu. E, nemi seviyor, güneşi, güneşi full güneşi çok seviyor arkadaşlar. Yani çok güneş ihtiyacı çok yüksek bir bitki. Sıcağı çok seviyor. Yani o yazın, şimdi yine yaz mevsiminde yaşayacağız o aşırı sıcakları. En dayanıklı çiçeklerin başında dikenler taçları ve kaktüsler. Çünkü bu da bir kaktüs familyasından. Yarı kaktüs, yarı e, sukulent tarzı bir özelliği olan bitki bu. Ama kaktüse daha yakın. E, o yüzden de güneş ve sıcak ihtiyacı çok çok yüksek geliyor bu çiçeğin. Benim tüm gün yazında full sabahtan akşama kadar güneşi alıyor. O yüzden de çiçekleri üzerinden hiç geçmiyor. Full çiçekli kalıyor. E, ama tabii yazın iki günde bir ben toprağını suluyorum. O da böyle elimden toprağı hep böyle elimi sokarım. Şöyle böyle, e, elimin boğumuna kadar hani bir beş santim kadar şöyle bir toprağı hani bir yoklarım. Çok ıslak mı dibi değil mi? Hani kökleri çürütmeyelim. Üstten toprak kuruyor ama alttan kurumuyor bu sefer. Kökleri çürütmemek adına da ona da dikkat ediyorum ama iki günde bir, üç günde bir, hani dört günde bir diyeyim yerine göre toprağı sulamak gerekir yaz aylarında. Özellikle Temmuz, Ağustos ayları çok sıcak geçiyor. Çok sıcak oluyor. Ee, kışın da vallahi benim açık balkonda böyle üzerine kar yağdırmıyorum, yağmur yağdırmıyorum kışın aşırı donmasın diye. Böyle balkonun en kuytu dip cam tarafına böyle çekiyorum onları. Bir sıkıntı olmuyor. Hani siz tabii kendi bölgeniz bu kadar şey olmayabilir. Daha soğuk bölgeler var. Oralarda da ne yapacaksınız? Mutlaka korumaya alırsınız. Hani çok aşırı ısıtılmayan bir odaya koyabilirsiniz kış için. Ya da e, iç mekanda bakmak istiyorsanız da bol aydınlığı alabilecek cam önlerine koyabilirsiniz. Bunlara dikkat ettikten sonra gerçekten hiç e, öyle nazı niyazı olmayan bir bitkimiz. Çok seviyorum ben. Dediğim gibi bulursam bir tane de sarı almak isterim. Şöyle de tatlı oldular bence. Evet, benim şu an için anlatabileceklerim de bu kadar aslında arkadaşlar. Daha böyle yeni saksı değişimleri yapacağım. Onları da mutlaka sizlerle birlikte videolar yapmak istiyorum. Kanalda olsun istiyorum. İlgiyle, sevgiyle bekleyen arkadaşlar var. Çok teşekkür ederim onlara da. Gerçekten yorumlarınızı da okuyorum. Şöyle birazcık dedim ki bugün dikenler taçlarımdan sizlerin karşısına çıkayım. Şu sıkıntılı günlerde biraz olsun şöyle bir güzellik görsün gözümüz. Maksadım o yani. Yoksa diken tacını bakmayı zaten hepimiz biliyoruz. Çok da öyle nazı niyazı olmayan bir bitki. Artık neredeyse sardunya kadar kolay bir e, bakımı var gerçekten.
Sardunya demişken de sardunyalar böyle ufak ufak baktım ben başlamışlar. Çiçekçilerde görüyorum. Ee, ama fiyatlar birazcık yüksek. Ee, tanesi yüz elli T L'den başlıyor sardunyaların. Hani sardunya için yüz elli lira sanki birazcık bana bir yüksek bir fiyat gibi geldi. Hani doksan yüz lira arası makul gelebilir şu ekonomik durumda ama yüz elli lira sardunya için sanki bir tık böyle yüksek gibi geldi ama yapacak bir şey yok. Bakacağız bakalım. Daha ben bahçe markete bakmadım bizim. Orada ne kadar satış olacak fiyatları bilmiyorum. E, aldığım zaman da mutlaka sizlerle de hem fiyat bilgisini paylaşırım hem zaten serayı da gezer dolaşırız hep beraber arkadaşlar. O zaman ben videoyu burada kapatayım. Bir sonraki videomuzda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere diyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.